İyi akşamlar sayın seyirciler. Ben ailenizin muhabiri Hamit El Sabah. Kameraman arkadaşım Cevat Kelle ile birlikte hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyoruz. Sayın seyirciler, şarkıcı Bestami bir kez daha gündemde. Bestami kim olduğu henüz tespit edilemeyen bir kişi tarafından kurşunlandı ve kalçasından vuruldu. Olay Bestami'nin çalıştığı gazinoda sıfır iki sularında cereyan etti. Bestami sahnede modası geçmiş şarkılarını okurken kemancısı İsmail Hakkı Bey de her zamanki gibi Bestami'nin arkasında keman çalıyor, bir yandan da seyircilere dil uzatıyordu. Şarkıyı bir çırpıda bitiren Bestami arkadaşları tarafından hastaneye kaldırıldı ve hemen ameliyata alındı.
Nazlı yar geliyor, benzi aman solmasın aman. Aman aman sürmeliye ben yandım aman. Aman aman ben kimlere yar olam aman.
Ay, ay, ay bu da nereden çıktı ayol? Aa, ay kıpırdamadan şarkı söylenir mi ayol? <laughs>
Tabancam dolu mermi, seven böyle eder mi?
Ay, ay dur ayol saçmalama, ay yapma. Ah, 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 ah. Ay. Sonuç olarak adam Aslıhan Kara Kargacı'nın da hazır bulunduğu gazinoda sosyetenin şaşkın bakışları önünde Bestami'yi kıçından vurdu. Ay ölüyorum, delindim ayol ay.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bestami Bey nereye?
E biz toplandık şekerim, pikniğe gidiyoruz. Yumurtaları haşladı mı doktor? Ay deli mi ne? Ay delindim, şırıl şırıl gidiyor aşağıdan kanlar akıyor ayol. İçim boşaldı. Aa.
Bir soru da ben sorabilir miyim?
Tabii sor ama çabuk ol, elini çabuk tut. Ölüyorum, dayanamıyorum.
Pahalılık konusunda hükümetin aldığı tedbirler yeterli mi sizce?
Hayda, ay ben canımın derdine düştüm. Herif bana hükümeti soruyor. Ölüyorum, kıçımın üstüne oturamıyorum. Baksana şuraya ayol. Aa. <laughs> Ay ne gülüyorsun ayol? Bak oraya gelirsem. <laughs> Ay ay ay. <laughs> Onlar haber derdinde, sen de kıçının derdine düşmüşsün. <laughs> Aman sus sus. Ölüyorum ayol. Aa delindim zaten. Senden uğraşamam. Doktor elimi tut bakayım. Ay ne hoş adam. Beni sen mi ameliyat edeceksin kız?
Evet.
He? Acıtmazsın değil mi?
Hayır.
Peki ölümüm senin elinden olsun ayol.
Bestami Bey, bir imza sizi gördüm ya artık.
Ay bu da kim?
Ölsem de gam yemem.
Ay, buyurun efendim, buyurun.
Ah, ölüyorum galiba.
Ay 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 öldü kadın ayol. Ha gül gül, hadi buna da gül. Ay kadın öldü, o orada gülüyor. Tüh, Allah cezanı vermesin senin. Ay seni de benden başkası çekmez, Allah Allah.
<laughs> Dikkat ettiysen senin imza verdiklerin ölüyor. <laughs> Senin imza imza vermemen lazım. <laughs>
Ay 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 benim başım dönüyor ayol. Ay benim başım neden dönüyor? Bana bir şey takmayacak mısın doktor serum filan?
Komaya giriyorsunuz.
Aa, aa komaya giriyorum, duyuyor musun? Bak bir gözüm önden girdi komaya. Hadi bakalım. Hadi gazeteciler. Hadi ayol. Basın toplantısı bitti, ben komaya giriyorum. Aa şırak.
Çevre kirliliği konusundaki düşünceleriniz?
Hadi git şuradan ayol. Sayın seyirciler, Bestami şimdi komada. Komadan çıkar mı çıkmaz mı bilemiyoruz. Çıkar diyen seyircilerimiz dokuz yüz dokuz yüz sekiz yüzü, çıkmaz diyen seyircilerimiz sekiz yüz sekiz yüz dokuz yüzü arasınlar. Doğru bilen seyircilerimiz kevgir kazanacaklar. Bakalım Bestami'yi vuran serseri konuşacak mı? Bestami komadan çıkacak mı? Komadan çıkar çıkmaz hangi gazinoya çıkacak? Bütün bu soruların cevabını yalnız Olacak O Kadar televizyonda bulacaksınız. Tabii haftaya. Ailenizin muhabiri ben Hamit El Sabah ve tam teçhizatlı arkadaşım Cevat Kelle hepinize iyi akşamlar diliyoruz.